Aşkım.
Ne bu sessizlik? Yemeğin ağırlığı mı çöktü yoksa?
Lunam.
Canım?
Çek, çek, çek şunu. <clears throat> Çekeyim mi? Seni gördüğüm ilk andaki heyecanım bir ömür boyu her an sürsün istiyorum. Luna, benimle evlenir misin?
Evet. Anne bak!
<laughs> Tebrik ederim evladım, tebrikler.
Ay sağ olun efendim, sağ olun. <laughs> Çok sağ olun, teşekkürler, sağ olun, sağ olun.
Harika. Ah kızım. <laughs> Tebrikler, tebrikler canım benim. <laughs> Harika.
Yalnız bütün iyi genleri kendileri almış ha. Kıza hiçbir şey bırakmamışlar.